Çok hangi yemeği severdi?
En çok şey severdi. Ya köy yemeği, o biz diyor keleduş. Onları çok seviyordu. Sarma seviyordu.
Sarma seviyordu.
Evet, sarma seviyordu. Bir de hem nadıl, her gün kendine nadıl alıyordu, yapıyordu.
Onları yapıyordu.
Evet.
Gelse ona çok güzel sarmalar yapacaksın değil mi?
Evet, evet. Evet, ne olursa olsa.
Senin elin de lezzetlidir.
Ne olursa olsa gelsin, yeter ki gelsin.
Ay canım benim ya.
Ben demişim ne olursa olsa ben kabulleniyorum, yeter ki gelsin.
Bak en güzel çağrıyı anne yapar. Hadi ne olursun de.
Ben, ben yalvarıyorum, benim kızımı getirin. Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben sadece ben bunu da diyorum. Ben yani işte o evine getirdim. Ben güvendim. Ben dedim oh be, ah devletin elindedir. Nasıl olsa devletin elindedir. Ama neden burada orada kaçtı? Neden izin verdiler, kaçtılar?
Şey, kurumdan çıkarken üzerinde ne varmış, kamera kayıtlarına falan görüştünüz mü kurumla?
Görüp bize göstermediler. Göstermediler. Gösterseydi bakın nasıl kaçmış, nasıl şey etmiş. Onu da bize dememiş.
Görüntülü bize göstermiyorlar.
Tamam ben kötüyüm.
Vallahi her...
Ben kötüyüm.
Sen kötü değilsin.
Ben dev, devlete vermişim.
Yok yok yok.
Benim bak üç tane kızım var. İşte söyleyin, gizli de söyleyin, açık da söyleyin. Ben kızım, kızlarıma diyorum, kızım bak bir şey olursa gelin bana danışın. Hiç kimseye danışmayın. Önce bana danışın.
Sen çok iyi bir annesin.
Vallahi her zaman kızlarıma diyorum. Kızlarıma diyorum, oğlana da diyorum. Her ben her zaman diyorum hiç kimseyle arkadaşlık olmayın benimle. Anasıyla arkadaş olun. Yemin ederim onun arkadaşına da diyordum. Başka arkadaş olsa ben, ben diyorum, kızım bak bir şey olsa ananıza danışın. Hiç kimseye danışmayın. Ben bunu her kıza da diyorum. İşte benim çevrem de beni tanıyorlar. Herkes de beni tanıyor. Vallahi ben bir kız da görsem ben şey ediyorum. Ben diyorum kızım bak şey olsa şey olsa ananıza danışın. Hiç kimseye güvenmeyin. Bir arkadaş olan arkadaşı geldiği zaman ben hemen onun annesini arıyorum. Bak senin kızın gelmiş buraya.
Sen doğru olanı yapmışsın.
Ha.
Ee, anneler için çocuklar hep cennet kokuludur.
Şimdi T G R T Haber vesilesiyle kurumla da görüşülür.
Üzmek de istemiyorum. Canım benim. Bak senin evladın da cennet kokulu evladın da inşallah Allah'ın izniyle önce emniyet mensupları, tamam mı? Sonra da biz elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah.
Hiçbir annenin bu şekilde gözlerinden yaş akmamalı.
İçim rahattı, içim rahattı. Ben dedim sığınma evindedir, devletin elinde.
Bir şey olmadığına inanıyorsun. Bak senin kalbin çok önemli.
İnşallah.
Ne hissediyorsun Sıtkiye?
İnşallah ben ben hissediyorum. İnşallah çıkar yani hiç şey etmem.
E, çıkacak, çıkacak.
İnşallah çıkar.
Ama kim tutuyorsa bu çocuğu. Bakın suç işliyorsunuz.